11 Eylül 2021 biz domates sosumuzu hazırladıktan sonra kahvaltılık sosumuzu hazırlıyoruz. Kahvaltılık sosumuzda olanlar sarımsak, acı biber, gene tekrar vazgeçilmez domates. Angon domates değil değil mi? Normal domates bunlar.
Normal domates. Tarla domatesi.
Bunlar tarla domatesi. Yani tarlada çıkan en son mevsimin, artık bundan sonra kış mevsimine giriyoruz. Kış mevsiminde bunlar bulunmaz. Kışın kahvaltılık sosumuzu hazırlayalım ve sabah kahvaltılarımızı zevkle, yazdan kalma damak lezzetiyle renklendirelim istiyoruz. Bunun aşamalarını ilerideki sonra aynı böyle yapacağız değil mi?
Hayır. Şimdi o kaynayacak. Ona biraz yağla biberleri,
Şu domates kahvaltılık sos kaynıyor şu anda.
evet,
Buna ne ekleyeceğiz?
ona şimdi ben anlatayım. Bu biberleri ha şimdi değil, daha eklenmeyecek daha.
Ekle. Dur ekle.
O iyice olacak. Bunu yağda şöyle bir çevireceğiz.
İyice kaynar. Kavuracağız.
Sarımsağını koyacağız. Daha sonra da kuru nane ekeceğiz üzerine. Getirip bu sosun içine koyup kavanozlayacağız.
Ondan sonra bu şekilde kavanozlayacağız.
Evet, evet. Şu küçük kavanozları bir kullanımlı kahvaltılık.
Sonra bu kahvaltılık kavanozlar bunlar küçük küçük.
Evet.
Ötekiler domates sosları büyük.
Onlar normal yoğurtlu.
Onlar büyük açıp da büyük tüketimde. Bunlar küçük. İleriki zamanlarda biraz daha çekim yaparız. Şimdi yapacak bir şey.
Hayır, şu anda şeyini alıyorum, köpüğünü alıyorum kaynadıkça.
Evet, kaynadıkça köpüğünü alıyoruz.
Yüzüne çıkan köpüğünü alıyorum ki şey olmasın, asitlenme olmasın.
Devam ederiz sonra. Tamam. Kahvaltılık domates sosumuz iyice kaynadı. Ve bunu blenderdan geçirip ne yapıyoruz? Tamamen parçalıyoruz. Pupulcuk halindeki şeyleri parçalayıp iyice eziyoruz. Ondan sonra onu mu koyacaksın Suzan? İnce ufak parçaları bile sütlü bulamaç haline geldi.
Kapat tamam, kapat.
Olmuş galiba. İyice erimiş. Parçalar dökülmüş.
Bir dakika dur, şöyle şu köpüğünü de alayım.
Orada çıkan köpükleri alıyorsun değil mi? O bozuyor mu tadını?
Evet. Tadını da bozar.
Evet.
Patlamasına da sebep olur şişelerin asit.
Ha, evet. Gaz yapar. Asitli bunlar. Asitlerinden iyice arındırılıyor.
Hı hı.
Şimdi yapılacak işlem ne?
Şimdi dur. Göstereceğim bir dakika daha. Şimdi şu yağda kavurduğumuz.
Bu biraz önce kavurduğumuz biber ve sarımsakları döküp tekrar iyice bir daha kaynamasını sağlayacağız. Gene blenderdan geçirecek miyiz?
Hı hı. Hayır. Geçmeyecek artık.
Blenderdan geçirmiyoruz artık. Blender işi bitti.
Geçilmiyor. Tamam, bitti.
Bu bittikten sonra artık kavanozlara doldurup
Şimdi nane koyacağız.
koy bakalım naneyi. Nane de bir aroma veriyor. Çeşit.
Bir
Fışır fışır iyice kaynadı sayın izleyiciler. Görüyorsunuz bunun damak tadı ve lezzeti doğal ve o odun ateşinde olduğu için çok daha mükemmel olacak. Kışlarımızı yaza çevireceğiz. Yaz lezzetini kışın da yaşayacağız.
Bu da zaten kendi buradan kuruttuğumuz nanemiz.
Evet, bu da kurutulan nane. Evet, doğal, organik. Kendi kuruttuğumuz üstüne ufalıyoruz. İyice kaynayacak artık bundan sonra değil mi?
Biraz da bir taşım kaynadı mıydı?
Bir taşım kaynadı. Bunları tekrar şeye koyacağız.
Kavanozlayacağız.
Kavanozlayacağız. Tamam. Şimdilik gene izlemeye devam edin. Sayın izleyiciler, şimdi kaynaması bitti. Gene köpüklerini arındırıyoruz içinden. Şimdi kışlık kahvaltılık domates sosumuzu içinde biberler var. Koyacağız. Gene ağızlarını kapatacağız. Kapattıktan sonra da bu işlemi devam ettiriyoruz. Ali kapat bakalım bunun ağzında.
Saniye. Bana bir çeker misin?
Şunları kavanozlayacağız. Kapatacağız. Kavanozların kapağını gene öbür domates yemek sosumuz gibi Kenarlarını iyice temizleyip hava kaçırmaması için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Güzel kokuyor, güzel. Kokusu, aroması çok güzel şu anda. Tıklama değil mi Ali? Yani bu yemekli sosumuz, bunlar da küçüklerde kahvaltılık sosumuz. Yani bir aç, aç bitir sosu bunlar. Aç bitir. Evet. Ve sayın izleyiciler, sizlere veda etmek zorunda kalacağım. Artık biz kışlık yemeklik domates soslarımızı, kahvaltılık domates soslarımızı hazır ettik. Kışa bomba gibi hazırız. Kışın yaz lezzetini yaşamak istiyoruz. Doğal olarak. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez.tv ile kalın.